Şeklinden dolayı insanları bisiklet sürmeye teşvik ediyor. Yani aşırı bir rahatlığı var yani normal bisikletlere göre. Yani dışarıdan bakınca çok ilgi çekici.
Hı hı.
Yani yolda gelen geçen herkes bakıyor, selam veriyor. Ben çarşıda birini gördüm. Bayağı hoşuma gitti, ilgimi çekti. Ben de chopper motorlara meraklı olduğum için ben aldım ondan. Ondan sonra kullanıyorum işte o şekilde. Bakımını falan yaptım. Lastiği değiştirdim. Babamın Mersin'den getirdim. Kargoyla geldi. Bayağı maliyetli oldu ama bisikletten memnunum ya. Parayla hediye verdim paraya. Bir gün olsa tekrar yine veririm. Ben tekeri normal bisiklet tekeri, arka tekeri motor lastiği. Şu an sürüşü rahat. Normal, öteki bisiklete göre daha kolay sürülüyor. Bayır falan çıkıyorum ya, rahatlıkla vites yok. Yani şey iyi geliyor işte, spor gibi geliyor. Bazen uzun yola gidiyorum. Mesela Afyon'a gittim ben. Yani gölete falan şurada köylere gidiyorum gezmeye. Şu an benim de bunlara ister iki tane var. Biri bir arkadaşımda, birisi bende. Başka bilemiyorum, daha hiç görmedim. Herhalde tek yani işleri bunlar. Sorun oluyor. Çok teklif geliyor. Ben vermeyi düşünmüyorum, satmayı düşünmüyorum. Ama ben satar mısın gibi diyenler oluyor. Beğenip bir bineyim diyenler oluyor. Ben vermiyorum da satmıyorum da yani. Birkaç tane daha arkadaşım olursa chopper bisikletlerden onun kulüp kurmak isterim yani. Dernek gibi. Esnere ilgi odağı olmak istiyoruz. Yani bu hareketi yansıtmak isteriz ya. Abi bu zevki. YouTube kanalım var ayrıca. Bisikletten gezdim dolaştım yerlere çekiyorum. Uzun yola gittiğim yer oluyor. Yolda arabada durup ilgisini çekenler oluyor. Bakıyorlar, fiyat soruyorlar satılık mı diye. En uzun Afyon'a gittim ben. 4-4,5 saat sürüyor yaklaşık. Yani gidişi çok rahat bir şekilde gittim. Çok rahat bir şekilde geri geldim. O motordan diğer bisikletlerden daha zevkli yani gidiş. Çok rahat gidip geliyor. Gayet konforlu. Şehir içi dışına, şehir içine çıkıyorum yani. Seyahat yapıyorum. Geziyorum, dolaşıyorum her yere.
Öğrendin mi fiyatını? Nereden aldın? Versinler almış. Kaç lira aldın abi?
1,5 mı alalım bana da?
20 lira aldım.